Ya neden buraya geldik? Ben sana konağa gideceğimizi söylemiştim. Sana diyorum. Alo.
Devam et oğlum.
Nereye?
Hava almaya.
Tekin Bey, siz bu şoför arkadaşı beni korusun diye değil, kontrol altında tutsun diye yanıma verdiniz herhalde, değil mi?
Keşke senin yaşlarındayken beni de birileri böyle kontrol altında tutabilseydi.
E ne düşünüyorsunuz?
Sizin gibi genç bir hanımın bu işi yapıyor olmasının çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Eskiden mahallenin işsiz güçsüz serserileri emlakçıyım diye dolanıp dururlardı ortalıkta.
Ee, hanımefendi ev hakkında ne düşündüğümüzü soruyor babacığım.
Evi bir görelim hele.
<laughs> Evdeyiz ya zaten babacığım.
Evde miyiz?
Hı hı.
Burası mı? Ha. Ben de neden binanın kömürlüğüne indik diyordum. Ee, kirası ne kadar buranın?
seksen beş bin lira.
Yıllık.
Yok, aylık.
Yine mahallenin serserileri mi yapsa bu işi diyordum. Serseri filandılar ama sizin kadar acımasız değillerdi.
Hanımefendi ne yapsın babacığım? Ev sahibi demek ki bu kadar değer biçmiş.
Kızım sen de maşallah hemen tutuverdin evi ve biraz pazarlık yapabilseydik hani.
Yok yok, e, pazarlığa hiç gerek yok. Yani burası benim bütçemi bir hayli aşıyor zaten. Ee, elinizde daha uygun bir ev var mı?
Ee, ev arkadaşı arayan iki kişi var. Üçüncü kişi olarak kiraya ortak olmayı düşünür müsünüz?
Düşünürüm. Ben, neden olmasın ki? Olur.
Kızım sen hani başkalarının yanında yaşamaktan kaçıyordun ya.
Babacığım bunlar en azından iki kişiymiş. Yani on kişinin yanında yaşamak da nedir? Ee, hem bir odam olur kendime ait. Olur, olur değil mi?
Tabii, daire üç artı bir.
Oh, harika. Nasıl insanlardır?
Pırlanta gibi insanlar. Dilerseniz hemen tanıştırabilirim.
Neden geldik buraya?
Hava almaya dedim ya. Bulamazsın böylesini ha başka bir yerde. Söyleyeyim.
Benim hava almaya ihtiyacım yok ki.
Neye ihtiyacın var? İntikam almaya mı? Oğlum, intikam dediğin şey derin bir kuyunun içinde debelenip durmaya benzer.
Oradan çıkmak için seni oraya atanı düşünmeyi bırakıp yukarı doğru tırmanman gerekiyor, anladın mı? Bak şu insanlara. Bak bak. Ne yapıyorlar? Herkes bir yerden bir yere yetişme çabası içinde. Ya hayallerinin peşinde koşuyorlar ya da hayallerini satıp hayatta kalmaya çalışıyorlar. Biz onlar gibi değiliz.
Az evvel biz de o yoldan geldik yalnız. O trafiğin içindeydik biz de.
İşine gelmeyen şeyleri duyunca hemen kaçıyorsun. Anlıyorum seni ama gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor. İntikam aptallar içindir. Yapma.
Peki abi, sen de bu konağa intikam almak için istemiyor musun?
Hayır. Orası benim hakkım olduğu için istiyorum. Orası benim yuvam. Orada büyüdüm ben. Sevgiyi, nefreti, acıyı, her şeyi orada öğrendim. Şimdi o insanlar bana ait bir hayatın içinde yaşıyorlar. Geçmişimi aldılar benden.
E peki benim arkadaşlarımın, kardeşlerimin yediği dayak ne olacak? Yanlarına kar mı kalacak?
O işi ben hallederim. Rahat ol, merak etme.
Nereye?
Senin işini çözme. Sen burada kalıyorsun.
Neden?
Hava alman lazım. Bulamazsın böylesini başka bir yerde. İyicene çek içine şöyle çek, beynine biraz oksijen gitsin. Oradaki insanlardan farkını anlayınca dönersin.